Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün
Bugün sizlerle annecilik babacılık oynuyoruz.
evet arkadaşlar bugün evet bugün bu Türkalp benim kuzenim normalde ama çocuğum olacak. Neyse Türkalp başlıyor şimdi. Türkalp okula gidiyor.
Anne ben okula gideceğim.
Tamam oğluşum, ben sana hemen motorunu al ve git, tamam mı?
Tamam.
Ben de ev, evde sana yemek hazırlayayım. Oğlum ama saati unutmuşuz lan. Akşam oldu saat. Bu saatte okula gidilmez.
Tamam.
Oğlum.
Geri dönüyorum.
Şapşal oğlum benim. Gel şuraya, arıyorum seni. Dı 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 dı.
Geliyor.
Oğlum.
Geliyorum anne, bekle.
Bu saatte okul mu olur yavrucuğum? Beni kandırıp arkadaşlarına partilemeye mi gidiyordun yoksa?
Ay bunu. Evet.
Ya anneciğim ya beni... Tamam gel partiye gidelim. Ben bir şeyler giyeyim. Tamam mı?
Hı hı.
Ben de geleyim seninle. Tamam oğlum geliyorum, hadi ben de partiye gidelim.
Tamam. Burada bekliyorum seni.
Brookhaven lüks partiye mi gidiyordunuz yoksa?
E ben havuzun oradayım.
Tamam oğlum, ben biz skuterla geliyorum. Normalde arabam var ama skuterla geleyim dedim. Geldim.
Oha lan.
Oğlum niye oradasın?
Parti orada. Hatırlamıyorum. Motorla gidilir mi daha? Sanki hatırlamıyorum.
Bu tarafa doğru gel.
Nasıl gelin biliyorsun sanki.
Tam motorla gel.
Hadi sen oynasana.
Oğlum neredesin? Hadi Brookhaven partisine geldim ben.
Tamam bekle ya, şu motor küçük olduğundan dolayı binemiyorum.
Oğlum ben partiyi başlatayım mı? Kimse gelmemişti.
Parti yapmayacağım ben.
Tamam ben partide arkadaşlarımla gezeceğim oğlum.
Tamam.
Sen eve git o zaman.
Ben motorla gezebilir miyim anne?
Hayır gezemezsin, eve gideceksin ya da benim yanıma geleceksin. Ya oğlum bugün yokmuş. Ben o yüzden gidiyorum. Parti yok bugün.
Ben eve gidiyorum oğlum. Eve geldim ben.
Tamam.
Uyuyacağım. Sen de eve gel. Uyu anneciğim.
Ev neredeydi?
Anneciğim bu kadar beyinsiz misin ya?
Dur ben bakacağım.
Hadi gel eve.
Tamam.
Zili çalarsın. Ben bilgisayara bakacağım.
Ama ben de şu evin önünde gezeceğim.
Tamam oğlum, hadi gez o zaman. Ama sadece evin önünde, tamam mı?
Hı hı.
Başka bir yere gitmek yok. Ben de bilgisayardan bir şeylere bakayım.
Oo, ön kaldıracağım. Lan lan. Oha, tekerim çıktı Hilal.
Oğlum bilgisayardan senin için e, ö,
Hilal oha lan. Hilal bir baksana, baga soktum. Anne bak, baga soktum.
camdan bakıyorum oğlum, gördüm seni.
Modu.
Ben oyun oynuyorum birazcık. Roblox oynayacağım.
Vi vi vi. Ben banana.
Oğlum öğretmeninden mesaj gelmiş.
Tamam.
Ödevin şeymiş.
Neymiş?
Yokmuş, şaka yaptım. Ödevin yokmuş. Ve yarın okul tatilmiş. Ge- yarın seni A V M'ye götüreyim mi?
Götür.
Tamam. Ben uyumaya gidiyorum oğlum. Ya da yarın seni denize götüreyim, olur mu?
Olur.
Birazcık yüzersin hem de. Ama istersen okulun havuzunda da yüzebiliriz.
Hayır.
Tamam, seni denize götüreyim ben yarın arabayla. Hadi gel o zaman şimdi uyu anneciğim ya. Ben makyajımı sileyim. Üstümü değiştirip uyuyacağım hemen.
Ben de geliyorum anne. Hız.
Tamam, ben makyajımı siliyorum. Üstümü de değiştireyim. Pijamalarımı giyeceğim.
Anne geliyor.
Tamam oğlum. Ben üstümü değiştireyim, öyle gelirsin. Biraz daha oynayabilirsin.
Tamam.
Birazdan çağırırım seni.
Aa, ne yaptın ya? Kim öldürdü beni?
Ben sana yapmadım ki.
Kim yaptı?
Bilmiyorum.
Hemen eve geliyorum. Geldim bak, doğru mu?
Hı hı.
Kim baka soktu ki ben? Ya.
Bilmiyorum. Ben pijamalarımı giyip uyuyacağım oğlum.
Ben geceye kadar gelmeyeceğim.
Hayır, eve geleceksin anneciğim.
Tamam. Yarış arabası alacağım.
Tamam bir dakika ben üstümü değiştireyim öyle gelirsin eve. Biraz daha oyna hadi dışarıda. Ama üstümü değiştirdiğim gibi çağıracağım seni.
Tamam.
Oğlum iki saatte üstümü değiştirdim. Gel hadi artık uyu.
Dur.
Üstümü değiştirdim pijama. Pi- Vallahi üstümü bir şeyler giyiverdim. Oğlum hadi gel.
Ha, bekle anne.
Sabah olacak neredeyse. Gel hadi uyu biraz.
Hmm, bekle geleceğim.
Ha, yarın denize gitmiyoruz oğlum o zaman.
Hızlı geliyorum bekle. Motor, bir tane yeni motor al.
Motorla gel. Hadi oğlum hemen gel yoksa yarın gitmeyeceğiz.
Tamam.
Ben pijamalarımı giydim. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Yarın gitmiyoruz.
Tamam anne.
Yarın havuz mavuz yok sana gelmediğin için eve.
Tamam. Geldim anne.
Gel uyu çabuk. Sabah olmadan gelirsen tamam o zaman yarın gideriz.
Aç kapımı.
Gel şuraya. Çabuk uyu git. Çabuk uyu. Sabah olacak.
Açamıyorum kapıyı.
Gel oğlum hadi.
Gidip uyu çabuk odana çabuk. Kızacağım bak he. Odan
Anne pijamalarımı giyeyim mi?
giy oğlum da burası benim odam. Benimle mi yatacaksın?
Benim odam nerede?
Oğlum diğer oda senin odan ya aşağı.
Tamam.
Neyse gel uyuyiver benimle.
Aşağı nerede?
Ya karşı senin odan oğlum işte şurası.
Tamam.
Orası tuvalet oğlum, nereye giriyorsun? Şurası.
Tamam.
Sabah oldu bile oğluşum.
Tamam ben yatacağım.
Tamam hadi çantanı hazırla da mayo, mayolarını falan koy gidelim.
Tamam. Anne ben seni motorumla götürebilir miyim?
Hayır anneciğim, arabayla gideceğiz bugün.
Ben seni arabayla götüreyim.
Hayır.
Niye?
Olmaz anneciğim. Senin ehliyetin yok ki daha. Motoru aldım tamam yeter oğlum. Motordan başka hiçbir şey süremem.
Sen arabanı sür arabanı. Ben senin yanında arkandan motorumla geleyim.
Yetişemezsin ki oğlum.
Hız yaparım. Şöyle.
Tamam bekle, üstünü giyin, mayolarını yanına al.
Tamam. Aldım ben. Çant.
Ne ara oğlum?
Hızlıca. Ben yemek yiyeceğiz, hadi bekliyorum seni.
Beni bekle ama. Çocuğum ne yemeği sabah sabah? Orada kahvaltı yaparsın. Yanıma hamburger alırım.
Tamam.
Aşağıda hamburger vardı dolaptan. Onları al, alırım ben. Hadi sen arabaya bin. Motoruna daha doğrusu. Motorla gelecekmişsin ya beyefendi. Ben giyindim.
Ama kapıyı açamıyorum. Çıkamıyorum ki.
Ya oğlum dur bir dakika. Ben seni arkadaş... Dur, dur. Ya dursana.
Duruyorum ya.
Ya üf, yine senin yüzünden oldu işte.
Ha?
Dur diyorum yerinde dur.
Ha, duruyordum ya.
Durmadın ki, yürüyüp durdun. Gel şuraya gel.
Ne yap? Ne yapsaydım? Duruyordum ya. Yürüyor muydum?
Yürüyordun ya. Oğlum gel hadi.
Geliyorum.
Gideceğiz hemen. Arabaya binip.
Oğlum geliyor musun?
Geliyorum.
Gel artık ya, seni mi bekleyeceğim iki saat çocuk?
Ben sana bebe bebek aldım.
Gidiyorum ben.
Tamam.
Yok bir daha sana tatil falan. Ben kendim arkadaşlarımla gidiyorum. Evi de kilitledim, gör bakayım. Kal kendi başına o zaman. Ben arabamla gitmeyeceğim.
Neredesin? Seni bulamıyorum.
Hayır yok sana tatil falan artık oğlum. Gelseydin zamanında. Tatil yok sana, gelmeyeceksin. Zaten sabahtan akşama kadar uyumuyorsun. Gelmeyeceksin o zaman tatile de benimle. Ben tatile geldim bile. Arkadaşlarımla tatillerim o. Kızları arayayım da. Kızlar işiniz var mı? Gelsenize tatil yapak. Ben eşyalarımı aldım. Yüzeriz biraz kız. Geliyor musunuz? Tamam o zaman. Ben sizi beklerim. Çocuğum geliyor musun gelmiyor musun?
Seni göremiyorum ama.
Tatile geldim çünkü ben. Oh ne güzel, burada yüzebilirim artık. Mayomu da giyeyim. Vallahi bir kere de oğlumsuz tatil yapmak çok eğlenceli. Vallahi ya seninle, seninle tatil yapmak daha zor yavrum. Ben havuza gireyim artık. Oh denize girdim.
Lar.
Deniz de çok güzel ya.
Gitsene şu. Bebek git. Gitme al.
Hı.
Git.
Hoppa.
Diyorum. Git. Git. Ah.
Oh ne güzel yüzüyorum. Neyse ben de artık eve gideyim. Tatil yok oğlum. Eve gel çabuk. Alo oğlum bak çabuk eve geliyorsun. Geliyorum ben de tatilden.
Tamam.
Eve gelmezsen senin ağzını burnunu kırarım ha.
Geldim. Ben seni bekliyorum.
Üstümü değiştirip geleceğim.
Sen beni baklamışsın. Bakladın mı?
Evet yerinde durmazsan bak tabii ki şey yaparım.
Ben kay kay.
Ya gelsene çocuk ya. Yok sana o zaman hiçbir şey. Gel şurada dur.
Durdum.
Gel şuraya.
Durdum.
Tamam gel eve işte.
Geliyorum.
Allah Allah. Nasıl bir çocuksun ya sen? Ben hayatımda böyle çocuk görmedim. Bak eve skuterla girmiyorsun. Bırak o skuturu çabuk. Bırak dedim o skuturu. Banlarım oğlum seni.
Tamam.
Bırak. Yemek hazırlayacağım.
Bırak. E gitmiyor bu.
Bırak dedim.
Gitti.
Tamam ben sana yemek hazırlayacağım şimdi.
Bahçede yiyelim mi?
Oğlum bahçede masa yok ki yiyelim.
Oturacağım ben.
Otur ben de sana yemek getireyim. Mutfaktan. Düzgün otur ama. Ya nerede bu yemekler? Anneciğim bak ben sana kızıyorum ama çok seviyorum. Böyle yapma tamam mı?
Hı hı.
Tavuk yiyeceğiz bugün, sağlıklı besleniyoruz tamam mı? Sağlıksız şeyler yok. Sonra bazen yiyebilirsin sağlıklı şeyler sadece anneciğim. Al ye bakalım onu tavuk. Seviyor musun?
Hı hı da fotoğraf makinesine bakacağım.
Ne yapacağım fotoğraf makinesini?
Fotoğraf çekeceğim.
Ne yapacaksın anneciğim?
Şunu almaya çalış.
Kamerayı ne yapacaksın kamerayı? Ya tavuğunu ye işte anneciğim. Ye, ye yemeğini. Hı, çok da güzel yapmış. Hadi bir tane de sana acıyım anneciğim. Hamburger getireyim mi? İstiyor musun?
Hı?
Bak oğlum sen okuldayken ne yaptım ben?
Dur.
Bak.
Görüyor musun?
Seni cızıyorum. <laughs>
Yapamazsın ki. O kilitli ki yapamaz. Onu ben kilitledim. Banlarım Türkalp.
Tamam. Gitmiyor. Tuvaletim var anne.
Tamam git tuvaletini yap anneciğim.
Bilgisayarım.
Hayır o bilgisayar benim oğlum. Bırak bilgisayarımı. Yasak sana bilgisayar. Banlarım bak seni. Çek.
Tamam.
Ya benim bilgisayardan işlerim var. İn bakayım oradan. Banlarım seni. Banlıyorum bak. İniyor musun?
İndim.
Git anneciğim hadi.
Ama gidiyorum.
Gitsene.
Gidiyorum.
Dışarı çıkmak yok.
Yukarıya çıkacağım.
Tamam hadi git oyuncaklarınla oyna. Ben işimi halledip geliyorum. Hmm. Oğlum.
Ne?
Dondurma vereyim mi?
Var mı?
Niye? Ne karıştırıyorsun sen yukarıda?
İşte.
Hadi dondurma istiyor musun? Ben dondurma yiyorum. İstiyorsan git dolaptan al. Vallahi hiç uğraşamam. Dizim başlamıştı şimdi de benim. Dizi izleyeceğim. Cips de var dolapta. İstiyorsan git al anneciğim. Cips var, dondurma var. İstediğini al işte. Vallahi yoruyorsun ya insanı. Nasıl bir çocuksan. Ha, filmim de başlamış. Ya çok güzel bu dizi ya. Bayılıyorum. Ay en son Ayşe ile Hanife şey olmuştu. Denizde yüzüyorlardı. Ha burasıydı. Hı, çok güzel gidiyor dondurmayla bu da. Ay en sevdiğim diğer filmim başlamış. Hırsız Polis. Oğlum sen de seviyorsun bu filmi. Geliyor musun?
Bekle.
Ne yapıyorsun sen?
Hı? Şey yapmam.
Çocuğum o paralar ne? Anneciğim banlarım bak. Banlayacağım seni. Ya Türkalp yeter ya.
Oğlum gel buraya. Cezalısın. Bir hafta dışarı çıkmak yok. Al sana.
Hı, ver. Ya bir şey yapmadım. Sana para getir.
Oğlum bırak o paraları. Hadi gel aşağı, dizim başladı bak, hırsız polis gel.
Tamam.
Onu izle. Dondurma var, cips var, ne istiyorsun? Gel, git ye. Pizza da var. Kek var. Git ye istediğini ya. Bir bulaşma çocuğum. Anneciğim al şu Doritos'u, hırsız polisini izle. Yavrum o silahı nereden buldun sen? Al şunu. Bırak o silah sahte zaten. Alır mısın şunu, hırsız polis izleyeceğim.
Ver. Ver. Ya versene.
Durmuyorsun ki yerinde, bir dursana çocuğum.
Aldım.
Al cipsini ye. Bak hırsız polis, al istediğin film işte. Yeni bölümü gelmiş. Güzel bayağı bir film.
Evet.
Bıraksana yavrum, sen de mi o hırsız gibi, gibi polisin silahını çalmaya çalışıyorsun?
Dondurma alacağım. Bana dondurma ver.
Al anneciğim dondurma. Ya niye cips veriyorsun oğlum bana? Alsana dondurmayı.
Ver.
Git dolaptan al anneciğim. Dolapta dondurma var.
Sen bana
Al verdim dondurmayı. Gel izle şu filmini.
cips de yiyorum.
Tamam ye istediğini. Pizza var, kola var. Git istediğini ye, bana ne. Bırak o silahı yavrum.
Tam senin.
Alo polis mi?
Bak sen tam hedef, hedef aldım. Bak iler.
Yapma oğlum.
Tamam.
O silah sahte zaten.
Oynayabilir miyim anne silahımla?
Dışarıda oynar mısın anneciğim?
Hı hı.
Ya da akşam oldu, git yat hadi git yat.
Kapıyı aç.
Anneciğim git yat odana git. Bak sana bir sürprizim var. Al sana yeni tablet aldım.
Ver.
Al bunu izlersin odanda, uyursun sonra da, tamam mı?
Ver.
Ama sabaha kadar izlemek yok.
Hı hı.
Al tabletini. Alsana çocuğum tabletini.
Aldım ya elimde.
Tamam.
Hadi git uyu artık.
Video çekiyorum anne ben.
Anneciğim video çekmekle ne yapacaksın yani? Hı. Oğlum sana yeni şeyler aldım, vereyim mi?
Ver.
Resim çiz bundan sonra, tamam mı çocuğum? Resim çizmekten başka hiçbir şey yapma lütfen. Al boyama kitabı al. Annem ne yapıyorsun yerde yavrum? Al şu boyama kitabını. Al şu resmini de. Al. Anneciğim ya üf, bir resim çiz bari. Neyse ben uyumaya gidiyorum. Sen de uyu çabuk.
Tamam.
Uyumazsan yok evde. Neyse ben de üstümü giyineyim, pijamalarımı. Hı. Giyindim. Çocuğum git uyusana ya. Ne çocuksun sen? Ben senin gibi yaramaz çocuk görmedim hayatımda. Anneciğim ne yapıyorsun burada sen? Git odana. Gel benimle uyu ya da. Anneciğim ne yapıyorsun? Ben uyuyacağım.
Ben de kendi odama geldim.
Tamam git odanda tablet mi izliyorsun? Cips mi yiyorsun? Dondurma mı yiyorsun? Yap istediğini. Uyu ama.
Üstümü kapattı yorgan.
<laughs> Çünkü küçüksün. Uyudun mu lan? Alo. Tabletten arıyorum. Aç tablet. Uyudun mu oğlum? Uyu lan. Şuna bir bakayım ben ne yapıyor. Çocuğum bıraksana o silahı. Uyu dedik sana ya.
Tamam.
Uyu. Dur bak, dur bakayım, dur bakayım. Oha, çok olmuş da. Arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. Sonra yine Roblox bölümlerimizi isterseniz olur.
Evet.
Şu Türkalp ezeceğim ayağımla şimdi. Hadi görüşürüz.